Buraya da gelmiş Cadılar Bayramı güncellemesi. Şuna bakın, robotlar zombi falan olmuş, hayaletler. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta P K X D'yi oynuyoruz. Hazırsanız o zaman bir de geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Gerçekten çok iyi değil mi arkadaşlar? Buraya da gelmiş Cadılar Bayramı güncellemesi. Şuna bakın, robotlar zombi falan olmuş, hayaletler var. Ne oldu be? Hayaletler var. Bu ne? Başka devre dışı bilmem ne bilmem ne işte. Bakar mısınız? Ve kreatör olarak oynadığım kimse bilmiyor. <laughs> Neyse. Evet, şimdi arkadaşlar buradan robota ışınlanalım. Bakalım neler varmış. Hadi. Vay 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 vay. Üçüncü dünya da var. Neighborhood mahalle demek de. Ee, neyse üçüncü dünya yok ve bu dünya bir garip ya. Bir şey diyeceğim, böyle olsa bayağı iyi olurdu bu arada. Bakın pet shop falan bayağı iyi yapmışlar. Bir içeri girelim bakalım. Hadi şey alalım, Comic Son. Ha gelmedi. Abla video mu demiş. Evet hadi bakalım. Şimdi nereye gidelim? Robota gidelim arkadaşlar. Arkadaşımızı da bekleyelim. Neyse gelmiyor. <laughs> Tamam. Biz robota gidelim. Hadi bakalım. Vay, hayaletlere bakın. Tamam arkadaşlar, biraz robotta yarışalım. Bakalım neler varmış. Crazy Run. Crazy Run. Giriyorum. Haydi başlayalım. Para var mı? Para var mı? Para para para. Evet hadi bakalım. Bence şu diye hissettim. Benim altıncı isim kuvvetlidir, tamam mı? Ama biraz koşsa iyi olur yine bu. Yok değil şu. Evet hadi bakalım. Gidiyoruz. Şu ya da yanındaki. Evet doğru. Haydi bakalım. Bu. Bakın kuvvetli dedim. Ve birinciyim. Vuhu. Bu ne? bin iki yüz seksen oldu. bin altı yüz otuz oldu. Ne oluyor? Bakalım başka neler varmış dünyada. Buradan bir çıkalım. Ne? Aa, bir kez delice koşma oyna. Bir gizli kutuyu bul. Tamam. Bir tane gizli kutu bulacağız. Okey, tamam. İşte orada var. <laughs> İşte orada var. Hadi bakalım. Şu içecekten alacağım ve... Aha tamam.
Bu arada bedava içecek. Ha tamam. Ve aldım. Ne çıktı? iki bin üç yüz otuz. Oha ne kadar çok. Orada da var bir tane. Hadi hepsini alalım arkadaşlar, keşfedelim. Hadi bakalım. Bunu da alalım. Bu iki bin sekiz yüz otuz. Bu daha az verdi bakın. Başka? Ha şunu nasıl gidiliyor odaya? Şuradan herhalde gizli geçit var ya. Gizli geçit değil de. Ay yeşil su. Hadi bakalım. Şuradan gidelim. Hadi ne kadar yavaş ya gerçekten. Şu anda oraya ışınlanıyoruz buradan geçince sanırım. Evet. Hadi bakalım. Burada var mı sürpriz kutu? Bayağı iyi bu arada burası. Vay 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 vay. Bu ne kadar? I love. E, merhaba bu evreni seviyorum eşsiz demiş. Merhaba canım merhaba. Şeker iki mi? Ye. Ye ye ye. Yemiyor ya. Heh, bu ne? Şeker. Neyse arkadaşlar yemiyor bunu. Çok boş. Bak sinirimi bozuyor bu benim ya. Evet hadi bakalım devam ediyoruz araştırmaya. Şu hayaletler mayaletler. Hayırdır siz? Siz hayırdır? Evet. Bu ne? Aa elmas. Evet. Değişik bu ne? yirmi. Ha elmas mıymış bunlar? Ben de diyorum bu ne ya? Evet, hadi. Çok boş olmuş dünya biraz. Yani bu dünya biraz boş olmuş. Hadi bakalım. Bakın burada video önerisi falan var. Gerçekten de video öneriyor. Bunun üstünde falan sürpriz kutu var mı arkadaşlar? Çok merak ettim. Hayır ya. Evet. Bakalım bir okula gidelim mi? Bir okula gidelim bakalım. Evet evet. Okulu çok merak ettim arkadaşlar. Hadi bakalım. Daha mı hızlı gidiyor sanki şeysiz? Neyse daha hızlı gidiyor sanırım. Bunlar ne kadar para kazandırıyor? dokuz yüz elli, yetmiş, yirmi lira, yirmi lira. Tamam okey. Hadi girelim okula. Hadi bakalım. Vay çok iyi. Bu arada cidden okul bayağı iyi.
Bizim okula hiç benzemiyor ya. Ama bizim okul daha iyi bundan. Kat kat daha iyi hem de. Yani bir zahmet iyi olsun. Neyse ee, şimdi devam ediyoruz. Bu ne? Burası müdür odası mı? Aa! P K X World School bir, School bir ne bunlar ya? Tıklayınca bir şey mi oluyor ya? Neyse evet devam ediyoruz. Kantine bakalım, belki oradan yiyecek mi yiyecek alabiliyoruzdur. Burada sıralar var. Çok iyi. Hadi. La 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 la. Hadi bakalım. Yemek alamıyoruz. Buradan çıkıp gidelim yani önce. Ha, tamam. Burada bence bu özellik P K X'e, normal P K X'e de getirmeli. Robot işaretine bastığımızda herhangi bir sıkıştığımız bir yerden çıkabiliyoruz. Bu çok iyi bir özellik bence. Bakalım şimdi burada neler varmış. Aa, bu arada şurada da bir şeyler olabilir. Bir, oraya bir bakalım. Ne? Buradan bir şey yapamıyoruz ama. Buradan görev alabiliyoruz diye biliyorum ama işte bu P K X'de görev alamıyoruz. Aa, elmas. Çok acayip duruyor. Ne kadar veriyor? yirmi elmasım var. E, vermiyor. Neyse gidip diğer elması alalım. yetmiş üç tanesi kaç arttı? E, hiçbir şey alamıyorum. Ha, dondu çünkü, <laughs> neyse. Çünkü dondu. Ha, tamam. Devam mı ediyor? Yo, reset reset diyelim, reset. Hadi bakalım. Olmadı, çıkıp tekrar gireceğim şu anda. Arkadaşlar böyle kaldım. Böyle kaldım şu an. Bro. Bro. Gerçekten. Saçım havada kaldı. Peki buna ne demeli? Saçım ne kadar güzel. Değil mi? Arkadaşlar vallahi burada kaldım ben. Çıkıyorum oyundan. Tekrar gireriz. Bir de başka P K X Halloween'a bakalım. Biz neye girdik? Buna girdik. Ee, bakalım P K X'de Adventurous var. Bir de buna girelim mi? Aa yok ama bu normal. Normal. Biz güzeline girelim. Parkurda kaç kişi var? Sıfır. Ha, country. Bu ne? Bir de buna bakalım. Hmm, bir girelim. Belki bir güzel falandır yani. Bu ne? Bu ne ya? Benziyor mu P K X'ye sizce? Bu oyunu yapan, üreten kişiye diyorum sizce. Benziyor mu P K X'ye işte? Neyse şurası biraz benziyor. Git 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 git. Bu ne? Vay.
Bu ne arkadaşlar? Su. Su ne kadar garip. Su bayağı gerçekçi bu arada. Bu ne? Aa, flamingo. Bunu şeyden yapmış ama çok belli. Bunu kendi yapmış. Şöyle çok iyi değil mi ya? Buraya yatabilseydik daha iyi olurmuş. Bakalım. Oha arkadaşlar. Adamın yaptığı okula bakın. Ha, Burger King yapmış, pardon. P K X'de Burger King yapmış. Evet, burada normal okul var. Girebiliyor muyuz merak ettim. Bağış yüz otuz. Neden yapayım? Çok da güzel olmamış şimdi. Yalan söylemeyeyim. Uğraş var, emek var. Oy ne kadar büyük olmuş. Okuldan daha büyük yalnız dondurmacı arabası. Yok, girilmiyor maalesef. Aa, bir dakika. Bunu bozabiliyor muyuz? Neyse, baga sokacağız şimdi ya. Tamam. Ben buradan bence eşyalara zarar vermeden bir an önce uzaklaşayım. Şimdi Burger King var burada. P K X'e Burger King mi yaptınız ya? Neyse ben buradan çıkıyorum arkadaşlar. Güzel olmuş ama. Çok da değil. Yani P K X'e benzememiş. Güzel olmuş biraz ama. Dediğim gibi. Aa, bu ne? P K X'e benzeyen bir oyun mu acaba? Şuna da bir bakalım mı arkadaşlar? Bir saniye. Bundan bir çıkalım da. Beta. Yok, beta değil. Şu aynen. Neden öneriyor bana bunu? Değişik ha. Bir dakika bir girelim. There is no wrong way to play mi? Neyse, e, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın.